Vizeyi nasıl alıyor Sultan Vahidüddin? Bakın vizeyi nasıl alıyor? Burayı iyi dinleyiniz. İngiliz komutanına gidiyor. Diyor ki Anadolu'da ayaklanma başladı. Özellikle Karadeniz'de diyor. Bunları diyor benim güvendiğim ve yaverim olan Mustafa Kemal'i göndererek isyanı bastırmalıyım. Tamamen oyun. Yoksa diyor isyan devam eder. Onları o şekilde kandırıyor. Kendi hatıratında şunu yazıyor. Pek kendisi niye Anadolu'ya gitmedi de Mustafa Kemal'i gönderdi? Unuturum diye söylüyorum. Evet. Eğer Anadolu'ya gitseydim İstanbul elden çıkmıştı diyor. İstanbul'u feda etmemek için ayrılmıyor. Mustafa Kemal'i çağırıyorlar. Hatta ben Mustafa Kemal'i nerede bulduklarını da biliyorum. Anlatırsam malum kanun var, engel olur. Yani onu anlatmıyorum. Anladınız değil mi? Orasını anlatmıyorum. Ha, niye ben hukuk profesörüyüm? Akıllı konuşmam gerekiyor. Orasına karışmıyorum. Orayı gitsin öğrensinler. Mustafa Kemal'i arayıp buluyorlar. Ve padişahın Yıldız Sarayı'na geliyor. Uzun uzun konuşuyorlar. Allah muvaffak eylesin diyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal çok zeki. Diyor ki padişahım, bir kısım fesat ehli ve bozguncular gelip diyor benim senin aleyhinde çalıştığımı anlatacaklar Anadolu'ya gidersen. Aramızı bozmaya çalışacaklar. Buna karşı bana güveniyor musun? Padişahın cevabı şu. Sen diyor yeter ki Anadolu'daki ayaklanmayı ve Kuvayi Milliye'yi başarıya götür. Benim aleyhimde de konuşabilirsin. Yoksa diyor İngiliz hükümeti şüphelenir.